Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Hasan dur. Karışma sen Hasan.
Kızın burada ne işi var lan? Kızın burada ne işi var? Biz seninle ne konuştuk abi? Biz seninle ne konuştuk? Ne konuştuk lan biz seninle? Sen benim alın kızı içeri. Hayır, hayır. Hayır. Bıraksana kolumu. Bırak lan kolumu. Hayır. İzin vermem abi. İzin vermem. Kızı bırak. İzin vermem. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Abi! Bırakın lan!
Alın bunu içeri. Bağlayın.
Of, kızım baktım her yere. Gitmişler senin Selen de Hasan da arazi. Yok. Of. Evet arkadaşlar, parti sona erdi.
Mekanı boşaltıyoruz.
Evet arkadaşlar, boşaltıyoruz.
Ne demek sona erdi ya?
Arti, hadi kanka bak yolluyorlar zaten bizi, gidelim.
Bakar mısın? Selen Hanım'ı gördün mü?
Selen'in de yaptığı dev ayıp yalnız. Onun doğum günü kendi ortada yok.
Size sordum ama.
Saf mısın Dalya ya? Basıp gitti onlar birlikte. Baş başa. Anlamıyor musun? Sevgili bile oldular çoktan. Kesin.
Arti, bak iyi değilsin sen ya. Hadi kanka saat geç oldu zaten. Bir de Şeyma teyze darlamasın seni. Gel önce bize geçeriz.
Tamam, teşekkürler. Erdal Bey'e haber vermek zorundayız artık. Selen Hanım yok ortada. Telefonu, çantası, her şeyi burada ama kendisi yok.
Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın beni! Yalvarırım bırakın, duymuyor musunuz?
Su getirdim. İç.
İstemiyorum, yaklaşma bana. Defol! Bırakın beni, yalvarırım, bırakın ne olur.
Gökhan.
Hasan. Kardeşim. İyi misin?
Allah belanızı versin sizin. Ne istiyorsunuz benden? Babam öldürecek hepinizi.
Kafamı çeneni sus! Hasan. İyi misin oğlum? Aç gözlerini. Ha? Dur. Dur. Hasan. Geleceğim kardeşim.
Allah belanızı versin sizin. Babam hepinizi bulacak. Göreceksiniz siz.
Buyur abi.
Nasıl? Ayıldı mı Hasan Efendi?
Yavaş yavaş kendine geliyor.
Az daha her şey
İlk işi. Alışır.
isterse alışmasın.
Kızı ne kadar tutacağız abi?
Babası yola gelene kadar.